Evet arkadaşlar, bugün yedi Eylül iki bin yirmi beş saat on civarı. Dörtyol sahili Yeşilköy sahilindeyiz. Evet, görüyorsunuz. Deniz dalgalı. Bugün ay tutulması var. Ayın bir kısmı açıldı. Sona doğru geliniyor. Yaklaştırayım şöyle isterseniz. Evet, netliği de bozuldu. Şöyle daha iyi herhalde. Evet, görüyorsunuz. Hayırlısı vardır bunun bir hikmeti. Biz bilsek de bilmesek de Cenab-ı Hakk'ın takdiri. Evet. İsmail Cesur YouTube kanalına abone olalım, takipte kalalım.
Otherwise,
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.